Kolay vazgeçen, kolay kazanandır. Bizler bu topraklar için çok bedel ödedik. Eğer ki biri buna el uzatırsa elbet bedelini ödeyecek.
Kısmetinde ne varsa kaşığında o çıkar. Bir gün elbet herkes bedel öder. Çok iyi ağırladın bizi. Biz de seni ağırlamak isteriz.
Bizi nerede ağırlayacaksın? Yakınlarda mı konaklarsın yoksa?
Yok, yakınlarda değiliz. Şimdilik. Ama o günlerde uzak değil.
Komutan Ulugan, beklediğimiz haber geldi.
İşittin Osman. Konukluğumuz burada biter. Dediklerimi iyi düşün. Yine karşılaşacağız.
Sen de benim dediklerimi unutma, Ulugan. Çünkü ben sözümden dönmem. Cerkutay.
Beyim.
Haydi. Eşlik edesin.
Buyurun Nur Bey.
Şamil.
Beyim.
İlbay'ı çağır.
Buyurun Nur Bey.